Selamünaleyküm arkadaşlar. Farabi Online Dershanesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte C1 kitabımızın 10. ünitesine giriş yapıyoruz. Bu ünitemizde kullanım kılavuzu gibi yönergeleri anlayabilme, başvuru, talep gibi uygun tarzda mektuplar yazabilme konusunu beceriler kısmında görüyoruz. Dil bilgisi konumuzda ise çift olumsuzluklardan ve zarf fiillerden bahsetmiş olacağız arkadaşlar. 10. ünitemizin A kısmında para konusunu ele alıyoruz arkadaşlar. Yastık altı, anlamıyor değilim, yapmayacak değilim, görmüş değilim, görmedi değil şeklinde ma, me ve değilden oluşan çift olumsuzluk örneklerinden verilmiş arkadaşlar. Şimdi bunların cümlede nasıl kullanıldığına bakalım. Seni anlamıyor değilim fakat ailevi problemlerini artık çözmelisin. Bana verdiğiniz bu ödevleri yapmayacak değilim fakat zamana ihtiyacım var. Ben bunun kadar güzel bir ev daha görmüş değilim. Ayşe seni görmedi değil ama sana kızgın. Beni bu iş için değil annem, padişah bile gelse ikna edemez şeklinde olumsuzluk ekleriyle kullanılmış bazı örneklerimiz verilmiş arkadaşlar. Hazırlık çalışmamızda aşağıdaki para sembolleri ile ülkeleri eşleştirmemiz istenilmiş arkadaşlar. Ruble Rusya'nın para birimidir arkadaşlar. Gösterimi ise şu şekilde bir numara ile eşleştirebiliriz. Yen ise Japonya'nın birimidir arkadaşlar. Burada 2 numara ile eşleştirebiliriz. Türk lirası Türkiye'nin parasıdır ve 3 numara ile bunu eşleştirebiliriz. Euro ise Avrupa ülkelerinin kullanmış olduğu bir para birimidir. 4 numaralı görselle eşleştirebiliriz. Amerikan doları ise Amerika Birleşik Devletleri'nde kullanılan para birimidir. Bunu ise arkadaşlar 2 numaralı görsel ile eşleştirebiliriz. Pound ise İngiltere'nin kullanmış olduğu para birimidir. Pound'un gösterimi ise 6 numaralı görsel ile eşleştirebiliriz. İtalyan lirası ise arkadaşlar son görseldeki sembol ile işaretlendirilir ve İtalya'da kullanılır. Rupi ise Hindistan'ın para birimidir ve bu görselle eşleştirebiliriz arkadaşlar. Ülkelerin kullandığı para birimleri ve sembolleri gördüğünüz gibi burada eşleştirilmiş bulunuyor. Ve böylelikle okuma metnimiz olan dünden bugüne para kısmına geçebiliriz arkadaşlar.
Dünden bugüne para. Herhangi bir insana sorarsanız acaba şu anda hayatımızın en vazgeçilmez şeyi nedir diye mutlak olarak para cevabını alırsınız herhalde. Para unsuru öyle bir girmiştir ki hayatımıza artık çıkarıp atmak mümkün değildir. Hatta iş o kadar ilerlemiştir ki ünlü bir düşünürün sözü her geçen gün popülaritesini de artırmaktadır. Bu söz ne midir? Çoğunluğumuzun bildiği ve elbette ki katılacağı, insanlar para kazanmak için sağlığını, sonra sağlığını kazanmak için de paralarını harcar sözüdür. İşte bu derece önemlidir para. Peki bizim için bu kadar önemli olan para konusunda acaba her şeyi biliyor muyuz? Herkesin bildiği paranın Lidyalılar tarafından icat edildiğidir. Peki ya sonrası? Para nasıl bir tarihi seyir izlemiştir? Acaba ilk defa kağıt banknotlar kimler tarafından yapıldı ve kullanıldı? Tüm bu soruların cevabını aşağıdaki yazıda bulmaya çalışalım. Her gün elimizde olan, cebimizden eksik etmediğimiz, alışverişlerde kullandığımız, borç aldığımız ve verdiğimiz, günümüzün en popüler maddi değişim aracı olan paranın icadı tarihte çok eskiye dayanmaktadır. İlk çağlardan itibaren insanlar çeşitli malları para yerine kullanmışlardır. İş bölümünün gelişmesiyle birlikte malların mallarla mübadele edilmesi giderek zorlaşmıştır. Takas edilebilecek malların değerinin birbirine denk olmaması, malı arz edecek kimsenin her zaman bulunmaması, malların bölünebilmesi özelliklerinin olmaması çeşitli zorluklar ortaya çıkarmıştır. Örneğin bir at ile 20 ölçek buğday değiştirmek isteyen bir kimsenin bir pazarda aynı malın karşılığında 10 ölçek buğday veya 5 ölçek süt önerisiyle karşılaşması farklı değerlerin oluşmasına neden olmuştur. Zamanla bölgelerin özelliklerine göre mal üzerinde anlaşılarak tek bir mübadele değeri oluşturulmaya çalışmıştır. Değer ölçüsü fonksiyonuna göre mala hesap parası denilmiştir. Hesap parasının temsil edildiği malın ödeme aracı olarak kabul edilmesi, paralı ekonominin doğmasındaki en önemli etken olmuştur. Öte yandan bazı malların taşınma, bölünme ve biriktirme zorluklarının bulunması madenlerin kullanılmasına yol açmıştır. Özellikle altın, bakır, gümüş gibi metallerin küçük parçalara bölünebilmelerinin yanı sıra değer ölçüsü ve biriktirme fonksiyonlarını görmeleri yaygın bir mübadele aracı olarak kullanılmalarını sağlamıştır. Parayı ilk icat eden millet Asur kavmidir. Milattan önce 7. asırda o zamanın Asur kralı Sanherib'in tarihi kaynaklarda yazılan bilgilere göre Tanrı'dan aldığım ilhamla kilden bir kalıp yaptım. İçine bronz döktüm ve yarım şekel paralarının basımında olduğu gibi mükemmel bir biçimde onların figürlerini yaptım.
Sözlerinden anlaşılacağı üzere kalıplara döktüğü sikkelerin bronz madeninden yapıldığı ve bir değişim aracı olarak kullanıldığı anlaşılmaktadır. Yani tarihi kaynaklara göre parayı ilk kullanan, parayı ilk icat eden millet Asurlardır. Her ne kadar Asurlular parayı ilk yapan ve kullanan millet olsa da yaptıkları paraların popüler olmamasından ve kullanılmamasından dolayı genel kanı parayı ilk icat eden insanların Lidyalılar olduğu yönündedir. Asur kralının icat ettiği ilk paradan yaklaşık olarak 50-60 sene sonra Lidyalılar da ticaret alanlarına kendi ürettikleri metal sikkeleri vererek paranın ticarette profesyonel bir değişim aracı olarak kullanılmasını sağlamıştır. Milattan önce 6. yüzyıl civarlarında Lidyalılar parayı kullanmaya başlamıştır. Tarihte ilk madeni para ise Anadolu'da basılmıştır. Bu konu Türk medeniyetinin gelişiminin göstergesi olarak oldukça önemli bir konudur. Anadolu bu üstünlüğü sürekli devam ettirmiştir. Dünyanın ilk büyük darphanesi yani para üretilen yeri Osmanlı İmparatoru Fatih Sultan Mehmet Han tarafından İstanbul Simkeşhane'de kurulmuştur. Altın ya da gümüş madeni paraların elden ele dolaşması, taşınması, çalınma ve kaybolma tehlikesini arttırıyordu. Ayrıca çok fazla el değiştiren paralar aşınarak değerinden yitiriyordu. Bu nedenlerle Orta Çağ'dan başlayarak altın ve gümüş gibi değerli metallerin ticaretini yapan bazı büyük sarraflar kendilerine saklamaları için bırakılan altınlar karşılığında senetler verdiler. Tüccarlar da alım satımlarda altın ya da gümüş yerine bu senetleri kullanmaya başladılar. Böylece ilk kağıt para ortaya çıktı. İlk kağıda basılan para ise milattan sonra 806 yılında Çin'de ortaya çıkmıştır. Batı ülkelerinde kağıt paraların basılması ve kullanılması ise 17. yüzyılın sonlarına denk gelmektedir. Batı'da ilk kağıt paranın 1690'da Amerika Birleşik Devletleri'nde Massachusetts hükümeti, İngiltere'de ise Goldsmiths'ler tarafından basıldığı ve dolaşıma çıkarıldığı 1694 yılında İngiliz Merkez Bankası ve daha sonra diğer ülke merkez bankalarının kurulması ile de yaygınlaştığı görülmektedir. Ve son olarak bugün artık kağıt paraları da terk ederek taşıması daha kolay olan kredi kartlarına geçiyoruz. Kredi kartı basit anlamda nakit paraya ihtiyaç duymadan bir bankaya borçlanarak alışveriş yapabilmemizi sağlamaktadır. Modern anlamda ilk kredi kartının çıkışı ilginç bir olay ile başlamıştır. 1950 yılında Frank McNamara isminde bir avukat seçkin bir müşterisini lokantaya yemeğe davet eder. Ancak yanında para olmadığını fark etmesiyle birlikte çok utanç verici bir an yaşar. Mahcup olmamak için yanındaki kartvizitinin arka yüzünü imzalar ve hesabı ödemiş olur. Bu şekilde hesap ödemenin mümkün olduğunu gören McNamara, Diners Kulüp kredi kartını seyahatlerde ve yemeklerde kullanmak üzere çıkarır. Ardından bu kartın piyasada yoğun bir şekilde kullanılmasıyla Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bankalarda bu alanda çalışmaya başlayarak kredi kartı sektörünü tüm dünyaya yayarlar. Günümüzde kredi kartı kullanımı öylesine yaygınlaşmıştır ki kart sayısı 1 milyarın üzerindedir. Bugün birçok farklı kurum ve banka farklı işlevlere sahip kredi kartları vermektedir. Şeklinde okuma metnimizi vermişler arkadaşlar. Okuma metnimizde paranın icatı ile ilgili bilgilendirme mevcuttu. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplamamız istenilmiş. İnsanlar para icat edilmeden önce nasıl bir alışveriş yapıyorlardı? İnsanlar para icat edilmeden önce arkadaşlar bir değişim söz konusuydu. Yani mesela bir at karşılığında süt teklif edilebiliyordu. Buna değişim denilir arkadaşlar. Takas usulü insanlar alışveriş yapıyorlardı. Paranın icadı konusunda tarihi kaynaklarda belirtilenle insanların bilgisi neden farklılık göstermektedir? Aslında arkadaşlar parayı ilk icat eden millet Asur kavmidir. Fakat arkadaşlar Asurluların parası popüler olmamasından ve çok kullanılmamasından ötürü daha çok Lidyalılar parayı ilk kullanan millettir olarak, kavimdir olarak bilinmektedir. Buna göre takaslarda yaşanan en büyük zorluk neydi? Bölünememe. Bir eşyanın mesela bir at bölünemez ya da tam olarak karşılığına denk gelinmemesi gibi problemler söz konusuydu. Madenlerin kullanılması ne gibi kolaylıklar sağlanmıştır? Hem saklaması hem taşınması hem de belirli bir standartının olması kolaylık sağlamıştı. Maden paraların bazı güçlükleri sebebiyle kağıt paraları ortaya çıkmış olmasına rağmen günümüzde neden hala madeni para da kullanılmaktadır? Bunun sebebi ne olabilir arkadaşlar? Pahası yani değeri olabilir. İlk darphanenin kurulduğu yerin Osmanlı İmparatorluğu oluşu sizce neyin kanıtı olabilir? Ekonomisinin güçlülüğünün kanıtı olabilir arkadaşlar. Kredi kartlarının bu kadar gelişmesini sağlayan etken nedir? Artık arkadaşlar günümüzde insanlar daha çok gün işlerini kolaylaştıran, onlara kolaylık sağlayan şeyleri tercih etmektedir. Ve kredi kartı da tek bir kart içinde tüm her şey mevcut olduğu için taşıması daha kolaydır ve de bankalara borçlanarak harcadığımız için kredi kartı kullanımları da artmıştır arkadaşlar. Para icat edilmemiş olsaydı bugün nasıl alışveriş yapıyor olurdunuz şeklinde. Bu arkadaşlar takas usulü devam ediyor olsaydı çok zorlanırdık. Mesela bir yerden telefon almak istediğimiz zaman bilgisayarımızı vermeyi teklif etseydik aradaki kâr zarar ilişkisi, değer ilişkisini kuramayabilirdik. Ki bu da bizim için çok zor olurdu.
Şimdi bu ünitemizin dil bilgisi konusu ise arkadaşlar çift olumsuzluk dediğimiz cümlede iki tane olumsuzluk eki kullanılarak aslında cümlenin olumlu olduğunu anlatan dil bilgisi konumuzdur. Bir cümlede iki olumsuz ifade kullanıldığında cümle olumlu anlam kazanmaktadır. Burada fiil, mame olumsuzluk ekimiz ve değil olumsuzluk ekimizin gelmesiyle oluşturulan çift olumsuzluktan bahsediyoruz arkadaşlar. Borsa daha önce böyle kötü günler görmemiş değil. Mame ekimizin fiile gelmesiyle olumsuz fiil olmuş ve değil de zaten olumsuzluk ekimizdi arkadaşlar. Yani borsa daha önce böyle kötü günler görmemiş değilin anlamı borsa daha öncesinde de böyle kötü günler görmüş demektir arkadaşlar. Cumhurbaşkanı müzakerelere gitmemiş değil, Cumhurbaşkanı müzakerelere gitmiş anlamı içermektedir. Sesini duymuyor değilim ama çok az şey anlayabiliyorum. Sesini duymuyor değilim de çift olumsuzluk kullanılmış. Burada sesini duyuyorum ama çok az şey anlayabiliyorum anlamı vardır. Buraya kadar gelmeden önce babanla konuşmamış değilim. Buna rağmen hakkında çok az şey biliyorum şeklinde buraya kadar gelmeden önce babanla konuştum anlamı vardır arkadaşlar. Neymiş? Mame olumsuzluk ekim ve değil olumsuzluk ekim bir araya gelmesiyle çift olumsuzluk anlamı var. Çift olumsuzlukta ise iki olumsuzluk ifadesi bir araya gelerek cümleye olumlu anlam katıyor. Orhan'ı tanımıyor değilim. Yani aslında Orhan'ı tanıyorum. Tanımıyor olmak, tanımıyor değilim. Aslında Orhan'ı tanıyorum anlamı var. Lakin bu şekilde davranacağını aklımın ucundan geçmezdi. Beşinci hazırlık çalışmamızda aşağıdaki cümleleri örneklerdeki gibi yeniden yazmamız istenilmiş. Bir iki tane örnek yapalım arkadaşlar. Maçtan önce topu topu 5 dakika ısınabildik. Birinci örneğimizde yarın yapılacak olan yarışa sadece birkaç gün hazırlanabildim. Yarınki yarışa hazırlanmamış değilim ama zaman zaman. Yani arkadaşlar yarınki yarışa hazırlanmadım desem tek olumsuz ifadeyle kullanmış olsam hazırlanmadım olumsuzluk anlam bildirir. Fakat hazırlanmamış değilim olumsuzun olumsuzu yani yarınki maça hazırlandım anlamı ifade eder. Maçtan önce topu topu 5 dakika ısınabildik. Yani maçtan önce çalışma yapmışlar, ısınmışlar.
Maçtan önce ısınmamış değilim. Isınmamış değilim şeklinde aslında ısınmış olduğumuz olumlu anlamını çift olumsuzluk kullanarak cümlede anlatmaya çalıştık arkadaşlar. Bir ay boyunca evi birkaç defa ancak temizleyebildim. Bu cümle olumlu bir cümledir. Evi temizlediğini ifade etmektedir. Bir ay boyunca evi hiç temizlememiş değilim. Çift olumsuzluk getirerek cümleyi olumlu hale getirdim. Bir ay boyunca evi hiç temizlememiş değilim. Bir ay boyunca evi temizledim demektir arkadaşlar. Altıncı hazırlık çalışmamızda aşağıda yer alan seçenekleri uygun şekilde eşleştirelim. Bu aralar piyasalar dalgalanmıyor değil. Yani piyasada bir dalgalanma söz konusu. Döviz değer kaybetmiyor değil. Döviz değer kaybediyor anlamı var. Paramı vadeli hesaba yatırmıyor değilim. Paramı vadeli hesaba yatırıyorum. Cem'in evine icra gelmedi değil. İki olumsuzluk söz konusu. Bir önceki örneğimizde çift olumsuzluk söz konusu değil arkadaşlar. Orada bir hata olmuş olabilir. Cem'in evine icra gelmedi değil. Mame ve değil ekiyle kullanılmış çift olumsuzluk söz konusu. Cem'in evine icra geldi demektir arkadaşlar. Şimdi ise değil ile fiil olumsuzluğuna bakalım. Bunu üç şekilde A, B, C olarak sınıflandırarak örneklendirmiş arkadaşlar. Zaman ekleriyle çekimlenmiş cümlelerde değil anlamı vurgulamak için kullanılır. Gecenin bir yarısına kadar seninle vakit geçirecek değilim. Gecenin bir yarısına kadar seninle vakit geçirmeyeceğim anlamı katmıştır. Bu yaşıma geldim, böyle güzel düğün görmüş değilim. Bu yaşıma kadar böyle bir güzel düğün görmedim anlamı vardır. Siyasette bu zamana kadar böyle spekülasyon görülmüş değil, görülmemiş anlamı vardır arkadaşlar. Tek başına değil kullanıldığında cümleye olumsuz anlam ifade ediyor. İkinci şıkkımızda değil bazı kullanımlarda zıtlık anlamı katarak anlamı olumsuzlaştırır. Öğretmene vereceğim ödev sendeki değil, evde olan. Üçüncü seçeneğimizde cümle içerisindeki unsurlar arasında üstünlük kurmak amacıyla da değil kullanılmaktadır. Bu kullanımda dahi, bile, hiç gibi vurgu yaratan unsurlar yer alır. Ben bu arabayı değil satın almak, içine bile oturmam. Bu adamla değil ortak olmak, bir çay dahi içmem. Tatil için değil yurt dışına, Bodrum'a bile gidemem şeklinde örnekler verilmiş arkadaşlar. Ve iki adet notumuz mevcut.
Tek başına değil, sadece değil ile olumsuzlaştırılan cümlelerde geniş zaman eki kullanılmaz. Seni görür değilim, seni sever değilim şeklinde geniş zamanda değil ile olumsuzluk oluşturulamayacağı bahsedilmiş arkadaşlar. Belirli geçmiş zaman şeklinde çekimlenen cümlelerde değil ancak olumsuzlukla beraber kullanılır. Gazeteler skandalı manşete taşımadı değil. Manşete taşıdı anlamı. Tek olumsuzluk ama belirli geçmiş zamanda kullanılırsa yine çift olumsuzlukla ifade edildiğinden bahsedilmiş arkadaşlar. Şimdi ise aşağıdaki cümleleri örneklerdeki gibi tamamlamamız istenilmiş. Kantinde bütün gün çay içecek değilim. Kahve de içmek istiyorum. Saatlerdir neyden bahsettiğini anlamış değilim. Aklım hep başka yerlerde. Seninle takılmak istemiyor değilim. Yani aslında seninle takılmak istiyorum. Annemle ilgilenmem gerekiyor. Şu an buraya değil müdür, başbakan bile gelse fark etmez. Ömür boyu bu vicdan azabıyla yaşayacak değilim. Bir gün her şeyi anlatacağım. Yazdığın mektubu görmemiş değilim. Yani yazdığın mektubu gördüm ama bir türlü okuyacak zamanım olmadı. Akşamları internete girmiyor değilim. Yani akşamları internete giriyorum. Buna rağmen seni göremiyorum. Ticarette çok zarar etmemiş değilim. Buna karşın çok tecrübe edindim. Hayatım boyunca bir nefes sigara içmiş değilim. Fakat lakin şimdi kanserim. Ben böyle kaza görmüş değilim. Onlarca insan zarar gördü şeklinde hazırlık çalışmamızı yaptık arkadaşlar. Şimdi ise 8. hazırlık çalışmamızda aşağıdaki karışık olarak verilen cümleleri örneklerdeki gibi düzenli bir cümle kuralım denilmiş arkadaşlar. Buradan da birkaç örnek yapalım. Dayanmak, yıllar önce unutmak, dostluk değil şeklinde karışık halde verilmiş. Yıllar öncesine dayanan dostluğu unutacak değilim. Yıllar öncesine dayanan dostluğu unutmam şeklinde bir anlam ifade etmiş. Hastalık son zamanlarda kötüleşmek değil. Hastalığın son zamanlarında kötüleşmemiş değil. Yani hastalığın son zamanlarında kötüleşmiş şeklinde cümlemizi tamamlayabiliriz. Ve arkadaşlar dinleme, yazma, konuşma kısmıyla 10. ünitemizin A bölümünü bitirmiş bulunuyoruz.
Yazma konumuzda paranın olmadığı bir dünya hayal edin ve aşağıdaki anahtar kelimelerden yararlanarak kısa bir öykü yazıp sınıfta arkadaşlarınızla paylaşalım demiş. Alışveriş, konaklanma, mülk sahibi olma, vergiler, devlet yönetimi şeklinde. Konuşma kısmında paranın tarihsel gelişimine baktığımızda çok farklı süreçlerden geçmiştir. Ve bugün artık kağıt para yerine kredi kartları kullanarak kağıda hiç dokunmadan alışverişimizi yapabilmekteyiz. Sizce kredi kartından sonra nasıl bir ödeme şekli getirilebilir? Sınıf arkadaşlarımıza tartışalım şeklinde bir konuşma çalışmamız verilmiş arkadaşlar. Böylelikle bir sonraki videomuzda 10. ünitemizin B kısmına geçiş yapmış olacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte C kitabımızın 10. ünitesine giriş yapmış bulunuyoruz. Bir sonraki videomuzda B ve C kısımlarıyla sizlerle birlikte olacağız. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.